Bizim misyonumuz aslında arkadaşlar dört parçalı. Öncelikli olarak Jeunesse ailesi diyoruz. Neden? Çünkü aile olabilecek en iyi takımdır arkadaşlar. Eğer bir takım oyunu oynamak istiyorsanız bunu yapabileceğiniz en iyi yer ailedir. O yüzden Jeunesse ailesi diyoruz. Herkesin potansiyelini ortaya çıkartmasına yardımcı olurken burada kazanç fırsatımızdan bahsediyoruz arkadaşlar. Kadın mı olduğunuz, erkek mi olduğunuz, e, teninizin rengi, dininiz, eğitim seviyeniz, yabancı dil, bil, dil bilip bilmemeniz, bunların hiçbirisi burada önemli değil. Önemli olan sizin içinizdeki potansiyel. Burada kaç kişi bana bir fırsat verseler ben müdür olurdum, bana bir el, babamdan kalmış param olsaydı ne dükkanlar açardım, neler yapardım diyor. Bir elleri görebilir miyim? Bana bir fırsat verilse ben neler neler başarırdım. Jeunesse işte size bu fırsatı veriyor arkadaşlar. Jeunesse size bu fırsatı veriyor. Çünkü burada herkes eşit ve herkesin potansiyelini ortaya çıkartmaya yardımcı olacak materyaller var. Ondan sonraki kısım insanların daha genç görünmesini ve hissetmesini sağlayarak. Burada ürünlerimize atıfta bulunuyor arkadaşlar. Bizim Jeunesse ürünleri eşsiz, bizim daha genç görünmemizi ve daha genç hissetmemizi sağlayan ürünler arkadaşlar. Yani birine bir ürün sattığınızda onun hayatını gençlik anlamında geliştirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Ve sonuncusu da dünyaya pozitif etki bırakıyor. Nasıl dünyaya pozitif etki bırakıyor? Bir, yeterli para kazanan insan, potansiyelini ortaya çıkartmış insan ve bunu iyi ürünlerle, kaliteli ürünlerle, insanların hayatlarına pozitif etkiler yaparak yapan insan dünyaya pozitif etki bırakır arkadaşlar. Mutlu distribütörler, mutlu müşteriler her zaman için dünyayı daha güzel hale getirirler. Daha güzel bir yer haline getirirler. O yüzden ben Jeunesse'in e, bu misyonuna gönülden aşığım. O yüzden de böyle bir parçalara bölüp üzerinden geçmek istedim. Bunu çok yerde gördük ama bunun ne demek olduğunu herkesin kalpten hissetmesi benim için çok çok önemli.